Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde OBEB ve OKEK konularını işleyeceğiz. Önce OBEB'ten başlayalım veya EBOB. Ne demek? En büyük ortak bölen. Şimdi bizim bu konuda karıştırdığımız en önemli nokta, en büyük ortak bölen dediğimiz zaman buradaki en büyük ifadesine takılıp sanki verilen sayılardan büyük olacakmış gibi düşünmemizdir. En çok hata yaptığımız nokta. Halbuki EBOB veya OBEB nedir? En büyük ortak bölendir. Yani verilen sayıları bölen sayılar içerisindeki en büyüğünü bulma işlemidir. Dolayısıyla verilen sayılardan küçük veya küçük olanına eşit olmak zorundadır. Mesela on sekiz ile yirmi dört sayılarının E B O B'unun veya O B E B'inin ne olduğu isteniyor. Şimdi on sekizi ve yirmi dördü bölen, her ikisini birden bölen sayıları tespit edelim. bir her ikisini böler mi? Evet, böler. iki, on sekiz ve yirmi dördü bölen sayıdır. üç, on sekiz ve yirmi dördü böler. dört, her ikisini birden bölmez. beş, her ikisini birden bölmez. Ve altı, on sekizi de bölen, yirmi dördü de bölen sayıdır. Bunun dışında her ikisini birden bölen sayı yoktur. İşte on sekiz ve yirmi dördü bölen sayıların içerisinde en büyük olanına biz bu sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü diyoruz. Yani EBOB veya OBEB fark etmez. on sekiz ve yirmi dört altıya eşit olacaktır. Peki altı ile on ikinin O B E B'i nedir? Şimdi on iki altının katı olduğundan dolayı bir, iki, üç ve altı yine altı ve on ikiyi bölen sayılardır. Bunların içinde en büyüğü altı. Yani verilen sayılardan küçük olanı da O B E B'e eşit olabiliyor. Demek ki dikkat edeceğimiz en önemli şey neymiş arkadaşlar? OBEB veya EBOB verilen sayılardan küçük veya küçük olanına eşit olmak zorunda. Ben genelde en büyük ortak böleni OBEB olarak adlandırdığımdan dolayı bundan sonra EBOB demeyeceğim. En küçük ortak kat veya ortak katların en küçüğünü OKEK veya ekok olarak adlandırıyoruz. Burada ise arkadaşlar en küçük ifadesine takılmayacağız. Yani en küçük ortak kat deyince sanki verilen sayılardan küçükmüş gibi anlaşılmaması gerekiyor. Verilen sayıların katı olan, verilen sayıların aynı anda katı olan en küçük sayıyı arıyoruz. O halde ekok verilen sayılardan ne olmak zorunda? Büyük veya büyük olanına eşit olmak zorunda. Örneğin yine Ekok veya okek diyebiliriz. Ben okek'i tercih edeceğim. Okek üç ve dördü bulalım. üçün katı olan sayılar neler arkadaşlar? üç, altı, dokuz, on iki, on beş diye gidiyor. dördün katı olan sayıları yazalım. dört, sekiz, on iki, on altı diye gidiyor. Şimdi bakın, her ikisinin katı olan on iki sayısı ve on ikinin katları da yine üç ve dördün katı olan sayılardır. Bunların içinde en küçüğü on iki olduğundan dolayı okek üç ve dört on iki olacaktır. sekiz ve yirmi dördün okeki sorulursa yirmi dört sekizin katıdır. Aynı zamanda yirmi dördün katıdır. Dolayısıyla okek sekiz ve yirmi dört yirmi dörde eşittir. O halde buradan çıkan sonuç okek verilen sayılardan büyük veya büyük olanına eşittir. O halde arkadaşlar obeb ile okek arasındaki farkı tekrar edersek, obeb ortak bölenlerin en büyüğü, yani verilen sayıları bölen en büyük sayı olduğundan verilen sayılardan küçük olacak. Okek yani ortak katların en küçüğü verilen sayıların aynı anda katı olan en küçük sayı olduğundan ne olması lazım? Verilen sayılardan büyük olması lazım. Obeb nerede, okek nerede kullanılır? Fikir vermesi açısından şöyle söyleyebiliriz. Eğer bir bütünü parçalara ayırıyorsak genellikle obeb, parçadan bütüne ulaşmaya çalışıyorsak genellikle okek kullanılır. Şimdi de O B E B'in nasıl bulunduğunu görelim. Verilen sayıların ortak bölenlerin en büyüğü bulunurken sayılar asal çarpanlarının kuvvetleri biçiminde yazılır. Ortak olan asal çarpanlardan, ama sadece ortak olan asal çarpanlardan üssü en küçük olanlar çarpıldığında sayının O B E B'i veya E B O B'u bulunmuş olur. Örneğin on sekiz ve yirmi dördün ortak bölenlerinin en büyüğünü arıyoruz. on sekizi asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani on sekiz nedir arkadaşlar? iki çarpı üç üzeri ikidir. yirmi dördü asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani yirmi dört iki üzeri üç çarpı üç olacaktır.
Ortak olan asal çarpanlardan üssü küçük olanların çarpımı olduğundan iki de ortak, üç de ortak asal çarpan. Dolayısıyla iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir bize bu sayıların O B E B'ini verecektir ki cevap altıdır. on iki ve otuzun O B E B'i sorulduğu zaman asal çarpanlarına ayrılmış halde verilmiş zaten. Ortak olanlar iki ve üç. Derecesi küçük olanları almam gerektiğinden dolayı iki üzeri bir. Burada dereceler zaten eşit olduğundan dolayı üç üzeri biri de alıyoruz. Ve cevabı altı olarak buluyoruz. iki yüz kırk ve üç yüz altmışın O B E B'i. Hepsinde de asal çarpanlar ortak. Derecesi küçük veya eşit olanları alacağız. iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir çarpı beş bize bu sayıların O B E B'ini verecek. Sayıları ayrı ayrı asal çarpanlara ayırarak O B E B bulmayı öğrendik. Şimdi de daha pratik bir yöntemle nasıl O B E B hesaplandığını görelim. Sayıları aynı anda asal çarpanlarına ayırıyorum. Yalnız burada dikkat edeceğimiz husus, üçünü birden bölenleri işaretliyorum. Örneğin iki ile başlıyorum, en küçük asal sayı. iki her birini böldüğünden dolayı yuvarlak içine alıyorum. yirmi dört, kırk beş ve on beş. iki, üçünü birden bölmüyor. Sadece yirmi dördü bölüyor. Diğerlerini aynen aşağıya aktarıyorum. iki yine her birini bölmüyor. Aynı şekilde. Fakat üç, üçünü birden bölüyor. O yüzden yuvarlak içine aldım. on beş, beş. Bundan sonra artık üçünü birden bölen asal sayı kalmadığından dolayı devam ettirmeye gerek yok. Fakat bunu devam ettirerek okek hesaplamayı daha sonra göreceğiz. üçe on beş bölünüyor ve beşe böldüğüm zaman bir. Burada sadece işaretli olanları çarptığım zaman O B E B'i hesaplamış oluyorum. Yani bu sayıların en büyük ortak böleni altıya eşit. Bu soruda da A, B ve C'yi ayrı ayrı asal çarpanlarına ayırarak vermiş. O halde bizim yapacağımız şey ortak olan asal çarpanlardan derecesi küçük veya eşit olanları çarpmak. A küp, A ve A kare var. A'yı alıyorum. B küp, B kare, B kare, B kareyi alıyorum. C kare, C küp, C kare, C kare bize bu sayıların E B O B'unu veriyor.
Kenar uzunlukları on iki metre ve kırk iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin köşelerine ve kenarlarına eşit aralıkla en az sayıda ağaç dikilecekmiş. Ağaç sayısının en az olması için ağaçlar arasındaki uzaklığın en fazla olması lazım. Dolayısıyla on iki ve kırk ikiyi bölen en büyük sayı ağaçlar arasındaki en uzun mesafeyi verecektir. Bu da cevaptır arkadaşlar. on iki ve kırk ikinin o halde E B O B'unu hesaplayalım. iki her ikisini bölüyor. altı ve yirmi bir. iki her ikisini bölmüyor. İşaretlemiyorum o yüzden. üç her ikisini birden bölüyor. Dolayısıyla iki ve üçü çarptığım zaman altı ağaçlar arasındaki en uzun mesafedir. E B O B A ve B bir olduğuna göre ne zaman o en büyük ortak bölen bir olur? Sayılar arasında asal olduğu zaman. Eğer iki sayı varsa ve E B O B'ları bir ise bu iki sayı arasında asaldır diyoruz. Neden? Birden başka ortak bölenleri olmadığından dolayı. yüz elliyi asal çarpanlara ayırdığım zaman iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki olacaktır. O halde arasında asal olacak şekilde kaç tane ikili olduğunu bulalım. Örneğin bire yüz elli arasında asaldır. iki ile üç çarpı beşin karesi yetmiş beş arasında asaldır. üç ile elli çarpımlarının yüz elli olması lazım çünkü. altı ile yani iki çarpı üç a, beşin karesi yirmi beş yine arasında asal. Devam edersem yirmi beş ile altı yerlerini değiştirdiğim zaman elliye üç bu şekildeki A ve B sayıları, yetmiş beşe iki ve yüz elliye bir olacaktır. Dolayısıyla toplam sekiz adet ikili elde edilmiş olur. Şimdi de sayıların okekinin nasıl hesaplandığını görelim. on iki ve otuz ile tam bölünen en küçük pozitif tam sayı on iki ve otuzun aynı anda katı olan en küçük sayıdır. Yani bu sayıların okekleri soruluyor. Sayıları ayrı ayrı asal çarpanlara ayırarak okekini hesaplayalım. iki üzeri iki çarpı üç, otuz nedir? iki çarpı üç çarpı beş. Sayıları ayrı ayrı asal çarpanlara ayırdıktan sonra ortak olanlardan üssü büyük olanlar ile ortak olmayanlar çarpılır. Eğer dereceler eşitse o zaman eşit dereceli asal çarpanları da alacağım demektir. Burada okek on iki ve otuz, iki üzeri iki var, iki var. Derecesi büyük olanı alıyorum. üç üzeri bir, üç üzeri bir, üçü alıyorum. Bir de ortak olmayan var. Onu da alıp çarptığım zaman bu bana bu sayıların okekini verecek.
O da nedir? altmışa eşittir. Demek ki asal çarpanların kuvveti biçiminde yazılmış olan sayıların OKEK'i bulunurken ortak olan asal çarpanlardan en büyük üslülerle ortak olmayan asal çarpanlar çarpılır. kırk sekiz ve yetmiş ikiyi ayrı ayrı asal çarpanlarına ayırdığımız zaman iki üzeri dört ve iki üzeri üçten iki üzeri dördü alıyorum. üç üzeri bir ve üç üzeri ikiden üç üzeri ikiyi alıyorum. Ve bu bana bu sayıların OKEK'ini veriyor. otuzu asal çarpanlara ayırırsam iki çarpı üç çarpı beş olacaktır. kırk beşi asal çarpanlara ayırırsam üç üzeri iki çarpı beş. Ortak olanlardan üssü büyük olanları ve ortak olmayanları alıyorum. üç üzeri iki, beş ve iki çarpımı bize bu sayıların OKEK'ini verir ki o da nedir? doksan olacaktır. Şimdi OBEB'te yaptığımız gibi sayıları beraber asal çarpanlara ayırarak OKEK'in nasıl hesaplandığını bulalım. OBEB'i hesaplarken her ikisini birden bölenleri işaretliyorduk. Fakat burada herhangi bir işaretleme söz konusu değil. Direkt iki ile başlıyorum. iki en küçük asal sayı olduğu için ikiye böldüm on beş. kırk beş ikiye bölünmediği için aynen aşağıya yazıyorum. üç her ikisini birden bölüyor. on beşi üçe böldüm beş. kırk beşi üçe böldüm on beş. on beş üçe bölünüyor. beş üçe bölünmediği için aynen aşağıya aktarıyorum. beş her ikisini birden bölüyor. En son ikisi de bir olacak şekilde yazdıktan sonra buradaki sayıları çarptığım zaman bu bana sayıların OKEK'ini vermiş oluyor ki o da iki çarpı üçün karesi çarpı beş yine doksana eşit. altmış ve yüz ellinin hem EBOB'u hem de ekok'unu bulmamız istenmiş. O halde burada her ikisini birden asal çarpanlara ayırarak hem EBOB'u hem de ekok'u hesaplayacağım. iki her ikisini bölüyor bakın. İşareti alıyorum. otuz ve yetmiş beş. iki her ikisini bölmüyor. Sadece otuzu bölüyor. yetmiş beşi aynen aşağıya aktarıyorum. üç her ikisini birden bölüyor. beş, yirmi beş. beş her ikisini birden bölüyor. beş, bir. beş her ikisini birden bölmüyor. O halde arkadaşlar sadece işaretli olan sayıları çarptığım zaman bu bana neyi verecek? OBEB'i verecek. Yani iki çarpı üç çarpı beş OBEB oluyor. Buradaki tüm sayıları çarparsam da bu bana OKEK'i verecek. O da iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş üzeri iki.
Bu soruda da sayılar ayrı ayrı asal çarpanlarına ayrılmış. Ekoklarını hesaplayalım önce. Ortak olan asal çarpanlardan derecesi büyük olanları çarpıyorum. iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç çarpı yedi üzeri üç çarpı on bir üzeri iki. Bir de beşin karesi var ortak olmayan. EBOB'larını hesaplayalım. Sadece ortak olanlardan derecesi küçük olanları alıyorum. iki çarpı üç çarpı on bir üzeri iki. Eni altı boyu on metre olan dikdörtgen şeklindeki özdeş kartonlar hiç bölünmeden yan yana getirilerek bir kare elde edilecekmiş. Karenin bütün kenarları eşit olması gerektiğinden karenin bir kenarının hem altının hem onun katı olması gerekir. Bu şekilde oluşturulabilecek karenin bir kenar uzunluğunun en az olması için demek ki altı ve onun okekini hesaplamam lazım. altı ve onun okekini hesaplayalım. ikiye böldüm beş, üç, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Karenin bir kenar uzunluğu otuz metredir. OBEB ve OKEK ile ilgili özellikleri toparlarsak, en başta ne demiştik arkadaşlar? OBEB verilen sayılardan küçük veya küçük olanına eşit demiştik. OKEK de verilen sayılardan büyük veya büyük olanına eşitti. Dolayısıyla iki sayının OBEB'i bu sayılardan küçük, OKEK'i bu sayılardan büyük veya büyük olanına eşit olabilir. İkinci olarak şunu söylüyoruz arkadaşlar. İki sayının çarpımı bu sayıların EBOB ve EKOK'ları çarpımına eşittir. Bu da önemli bir özellik. İki sayının çarpımı OBEB ve OKEK'leri çarpımına eşit. A ve B aralarında asal iki doğal sayı ise OBEB'leri bire eşit. Çünkü birden başka ortak bölenleri yok. OKEK'leri de bu sayıların çarpımına eşittir. A ve B pozitif tam sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü on beş, ortak katlarının en küçüğü beş yüz yirmi beş. A çarpı B'yi soruyor. O halde söylediğimiz özelliğe göre iki sayının çarpımı bu sayıların OBEB ve OKEK'leri çarpımına eşit olduğundan on beş çarpı beş yüz yirmi beş bu sayıların çarpımını verecektir ki o da bu kural iki sayı için geçerli arkadaşlar. Yani iki sayının çarpımı bu sayıların EBOB ve EKOK'ları çarpımına eşit. Fakat üç tane sayı için bunu söyleyemeyiz her zaman. Örneğin A, B, C pozitif tam sayıların EBOB'u ile EKOK'unun çarpımı bu üç sayının çarpımına eşit olmayabilir. Burada da örnek vermiş. dört, altı ve sekizin OBEB'i ile EKOK'u çarpımı dört çarpı altı çarpı sekizden farklı.
Bir merdivenin basamakları üçer üçer, dörder dörder ya da beşer beşer çıkıldığında her defasında iki basamak artıyor. Buna göre bu merdiven en az kaç basamaklıdır diye sormuş. Bu soruyu çözmeden önce size şöyle bir soru sorayım arkadaşlar. Örneğin yirmi üç sayısını üçe bölüyorum. yirmi üçü üçe böldüğüm zaman yedi kere var. Kalan ne? iki. Yani yirmi üçün üçe bölümünden kalan iki. O halde yirmi üç eksi iki üçün tam katı değil midir arkadaşlar? Yani yirmi bir üçe tam bölünüyor demektir. Buradan çıkan sonuç, bölme işleminde bölünenden kalanı çıkarırsak bölenin tam katı olur. Bölünenden kalanı çıkarırsak bölenin tam katı olur. O halde merdivenin basamak sayısı x olsun. X'in üçe bölümünden kalan iki. X'in dörde bölümünden kalan iki. X'in beşe bölümünden kalan iki. Merdivenin basamak sayısının en az olması istendiğinden dolayı x eksi iki, üç, dört ve beşin aynı anda katı olan en küçük sayı, yani üç, dört, beşin okeki olması lazım. üç, dört ve beşin okeki altmış olması sebebiyle x'in alabileceği en küçük değer bu durumda altmış iki olacaktır. Boyutları iki santim, üç santim ve dört santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalarla ayrıtlarının uzunluğu en küçük içi dolu bir küp oluşturuluyor. Yani parçadan bütüne gidiyoruz. Parçadan bütüne gittiğimiz zaman genellikle okek kullanmamız gerektiğini söylemiştik daha önceden. Yani bu tuğlaları yan yana, arka arkaya ve üst üste koyduğum zaman ortaya bir küp çıkması için küpün bir ayrıtının uzunluğunun hem ikinin hem üçün hem de dördün katı olan bir sayı olması gerekir. Bu durumda küpün ayrıtı iki, üç ve dördün okeki olacaktır. iki, üç ve dördün okeki on iki santim olduğundan dolayı küpün bir ayrıtı on iki santim. Küpün hacmi on ikinin küpü olduğundan on iki çarpı on iki çarpı on ikiyi, yani küpün hacmini tuğlanın hacmine bölerek kaç tane tuğla olması gerektiğini elde ediyorum. Sadeleştirdiğim zaman cevap ne olacaktır? yetmiş iki olacaktır.
Tamamı dolu olan üç yüz, dört yüz elli ve altı yüz litrelik kutulardaki farklı sıvılar birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bu iş için en az kaç şişe gerekir diyor. Şişe sayısının en az olması için şişenin hacminin en büyük olması gerekir. Dolayısıyla üç yüz, dört yüz elli ve altı yüzü bölen en büyük tam sayı, yani bu sayıların OBEB'i bize şişenin hacmini verecektir. üç yüz, dört yüz elli ve altı yüzün OBEB'ini hesapladığımız zaman yüz elliye eşit olduğunu buluruz. O halde üç yüz litrelik kabı yüz ellişer litrelik iki şişe, dört yüz elliyi yüz elliye bölersem buradan üç şişe, altı yüzü yüz elliye bölersem buradan da dört şişe elde ederim ki toplam dokuz şişe elde edilmiş olur. Boyutları yüz yirmi ve yüz elli metre olan dikdörtgen biçimindeki bir arsa hiç parça artmayacak biçimde en büyük boyutlu kare biçiminde özdeş parsellere ayrılarak parsellerin köşelerine birer ağaç dikilecektir. Buna göre kaç ağaç dikilmiştir diye soruyor. En büyük boyutlu kare biçiminde özdeş parsellere ayırabilmemiz için karenin bir boyutunun yüz yirmi ve yüz elliyi bölen en büyük sayı olması gerekir. Yani OBEB yüz yirmi ve yüz elli karenin bir boyutunu alabileceği en büyük değerdir. yüz yirmi ile yüz ellinin OBEB'ini hesaplarsak otuz olduğunu görürüz. Bu durumda arsanın enini yüz yirmi bölü otuzdan dört parçaya, boyunu yüz elli bölü otuzdan beş parçaya bölmemiz gerektiğini elde ederiz. Şekil üzerinde kaç tane ağaç dikmem gerektiğini görelim. Bakın burayı beş parçaya, burayı da dört parçaya böldüğümü görüyorum. Şimdi köşelere ağaç diktiğimde bakın burayı dört parçaya böldüm ama kaç tane ağaç oldu? Bir fazlası kadar ağaç oldu. Yani dört artı bir kadar ağaç var buradaki sütun üzerinde. Peki bu şekilde kaç tane sütun var? beş parçaya böldüm ama bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sütun elde ettim. Yani beş artı bir sıra olduğundan dolayı dört artı bir ile beş artı bir çarpıyorum. Cevap ne oluyor arkadaşlar? otuz oluyor. Demek ki böldüğüm parça sayısının birer fazlasını alıp çarpıyorum.
A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak böleninin on beş olduğu söylenmiş. Eğer on beş bu iki sayının ortak böleni ise A ve B'nin on beşin katı olması gerekmez mi arkadaşlar? Yani A ve B on beşin katı olan bir sayıdır. Verilen eşitlikten A bölü B'nin iki bölü üç olduğunu buluruz. Her ikisi de on beşin katı olması gerektiğinden dolayı on beş ile genişletirsem A sayısı otuz, B sayısı da kırk beş olacaktır. Bu durumda A artı B toplamı yetmiş beş olur. İki sayının ekoku yüz beş olarak verilmiş. yüz beşi asal çarpanlarına ayırırsam üç çarpı beş çarpı yedi olacaktır. Toplamları yirmi altı, okekleri yüz beş olacak şekilde A'nın alabileceği en büyük değer sorulmuş. Burada arkadaşlar üç çarpı yedi sayılardan biri olsa yirmi bir, diğeri de beş olsa bu iki sayı arasında asal olduğundan dolayı okekleri ne olacaktır? yirmi bir çarpı beş yani yüz beş olacaktır. Ve toplamları da yirmi altıya eşittir. Dolayısıyla A'nın alabileceği en büyük değer yirmi bir olarak ortaya çıkar. otuz beş ile üç olamaz mıydı? Ama otuz beş ile üçün toplamı yirmi altı değil. Toplam yirmi altı olacak şekilde A'nın alabileceği en büyük değer yirmi birdir arkadaşlar.